Merhaba sayın arkadaşlar. Bugün sizlere badem ağacının nasıl geliştiğini göstermeye çalışacağım. Badem ağacı gelişimini en çabuk tamamlayan ağaçlardandır. Çabuk gelişir ve çabuk vermeye başlar. Badem ağaçları diğer ağaçlara göre en erken meyve veren ağaçtır. Gördüğünüz bu badem ağacı 3 yıllık bir ağaçtır. Gelecek yıl meyve vermeye başlayacaktır. İşte bu ağacın yanında da işte bir üzüm ağacı da var. Bu üzüm ağacı geçen yıl yapraklarını çıkarmış ve biraz gelişimini tamamlamıştı ama budamadan sonra işte yeni filizlerini açmaya başlamış. O da. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.